Merhaba okullu arkadaşım. Toplama işlemini öğrendik.
Bir sürü şey öğrendik.
Şimdi sırada verilmeyen toplananı bulma işleminde. Okullu arkadaşım, eldesiz ve eldeli toplama işlemini öğrendin mi?
Mirket abiden öğrendim bir şeyler.
Eğer öğrenmediysen şu köşedeki karta tıklayarak eldesiz toplama işlemi videomu izleyebilirsin.
İzleyelim hep beraber.
Eldesiz toplama işlemi, toplama işleminin en kolay olanları. Daha sonra da eldeli toplama işlemi videosunu şurada çıkan karta tıklayarak izleyebilirsin. Eğer toplama işlemlerinde herhangi bir sorun yoksa
Tamam kardeşim, sorun yok.
şimdi verilmeyen toplananı bulma zamanı. Nedir bu toplanan?
Acayip merak ettim.
Toplama işleminde bir araya getirilen, birbirine eklenen sayılara toplanan diyoruz. Örnek olarak burada 58 ile 21'i topluyoruz ve bunun sonucunda 79 bulmuşuz. 58 ve 21'e toplanan diyoruz. Bu iki toplanan bir araya getirilerek bulunan sonuca da toplam diyoruz. Bazı işlemlerde biz toplamı biliriz fakat toplananlardan bir tanesi bize verilmeyebilir.
Geri verin çabuk.
İşte onu bizim bulmamız gerekir. Verilmeyen toplananı 3 yöntemle nasıl bulacağını göstereceğim. Birinci yöntemimiz ileriye ritmik sayma. Ekranda gördüğün 6 artı yıldız, yıldızın kaç olduğunu bilmiyoruz, eşittir 9. Bizden yıldızı bulmamız isteniyor. Nasıl yapacağız? İleriye ritmik sayacağız. Fakat ileriye ritmik sayarken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. 6'yı söylemeyeceğiz. Ve 9'a geldiğimizde bitireceğiz. Kaç tane sayı saydığımızı hesaplayacağız. İşte verilmeyen toplanan o olacak. 7, 8, 9. Kaç tane sayı saydık? 1, 2, 3. Demek ki yıldızımız 3. İkinci yöntemimiz ise geriye saymak. Geriye sayarken de yine başladığımız sayı 9 olmayacak. 9'u söylemeyeceğiz. Ve 6'ya geldiğimizde duracağız. Kaç tane saydığımızı hesaplayacağız ve verilmeyen toplanan o olacak. 8, 7, 6, 1, 2, 3. Demek ki yıldızımız 3. Birinci yöntem ileri sayma, ikinci yöntem geriye sayma. Peki üçüncü yöntem ne? Çıkarma işlemi yapma.
Çıkarabiliriz.
Benim bir fikrim var.
Çıkarma işlemi yaparak da verilmeyen toplananı bulabiliriz. Toplamdan verilen toplananı çıkarırsak bulduğumuz sonuç verilmeyen toplanan olacaktır. 9'dan 6 tane geri gittiğimizde gördüğün gibi yıldızımız 3 oldu. Verilmeyen toplananı bulmak için Toplamdan verilen toplananı çıkartırız. 9'dan 6'yı çıkartarak biz verilmeyen toplananı bulabiliriz. Etkinlik zamanı okullu arkadaşım.
Yaşasın.
Her zaman olduğu gibi etkinlikleri videoyu durdurup önce sen çöz, ardından beni izle ve kendi çözümlerini kontrol et. 11 ile bir sayıyı toplamışız ve toplam 42 olmuş. Ben bu verilmeyen toplananı nasıl bulacaktım? Toplamdan verilen toplananı çıkartarak. Toplamı hemen yan tarafta üstte yazıyorum. Verilen toplananı da onun altına yazarak çıkarma işlemini yapıyorum. Önce birler basamağından başlıyoruz. 2'den 1 çıktı, 1 kalır. 4'ten 1 çıktı, 3 kalır. Cevabımız 31. Şimdi bulduğumuz bu 31 sayısını verilmeyen toplanan bölümüne yazalım. Şimdi diğer etkinlikleri yapma zamanı. Dikkat ettiysen verilmeyen toplananı bulmak için çıkarma işlemi yapıyoruz. Eğer çıkarma işlemi yaparken zorlanıyorsan kanalımdaki çıkarma işlemi videosunu izleyebilirsin.
Çok zorlanıyorum.
Kolaylıkla bulman için yine şu köşeye bir kart ekledim. Ona tıklayarak gidebilirsin.
Hadi gidelim.
Evet, devam ediyoruz. Burada verilmeyen toplanan yukarıda, altında 38 var diğer toplananımız. Toplamda 89. Nasıl bulacaktık bunu? 89'dan verilen toplananı çıkartarak. 89'dan verilen toplanan 38'i çıkartıyorum. 9'dan 8 çıktı 1, 8'den 3 çıktı 5. Demek ki verilmeyen toplananım 51. Önce birler basamağını yazıyorum. Ardından da onlar basamağını yazarak bu işlemi bitirdim. 33 ile bir sayıyı toplamışız. Toplam 75 olmuş. Toplamdan verilen toplananı çıkararak bulacağız. 75'ten 33'ü çıkartıyorum. Birler basamağından başlamam gerektiğini unutmuyorum. 5'ten 3 çıktı. 2 okullu arkadaşım. 7'den 3 çıktı. 4 kalır ve cevabın 42 olduğunu buldum. Yaptığımız işlemleri kontrol de edebiliriz. 3, 2 daha 5 yapar. 3, 4 daha 7 yapar. Bakın 75 sonucunu buldum. 18 ile bir sayıyı toplamışım ve 46 sonucunu bulmuşum. 46 yani toplamdan verilen toplananı çıkartacağım. 6'dan 8'i çıkartarak başlayacağım. Fakat 6'dan 8 çıkmaz.
Şimdi ne yapacağız?
Onluk bozarak çıkarma işlemine devam etmem gerekiyor. Eğer onluk bozarak çıkarma işlemi yapmakta zorlanıyorsan kanalımda bununla da ilgili bir video var. Hemen o videoya gidip o videonun tamamını izlersen hiç zorlanmadan onluk bozarak çıkarma işlemlerini yapabilirsin.
Harika bir haber.
Yine sana kolaylık olması için şuraya bir kart ekledim. Ona dokunarak o videoyu izleyip kaldığımız yerden devam edebilirsin. Onlar basamağında 4 tane onluğum var. Buradan bir tane onluk komşuya vereceğiz. Peki onlar basamağında kaç onluğum kalacak? 3 onluk. Komşumuzda 6 tane birlik var. Bir onluk 10 birlik şeklinde birler basamağına gelirse Burada 16 tane birlik olur. 16'dan 8 çıkartırsak eğer 8 sonucunu buluruz. Onlar basamağında 3 onluğum kalmıştı. 3'ten 1 çıkınca 2 kalır ve cevabım 28. Verilmeyen toplananın 28 olduğunu bulduk okullu arkadaşım. 8'i birler basamağına yazıyorum. 2'yi de onlar basamağına yazarak işlemi bitiriyorum. Yine kontrol edelim. 8, 8 daha 16. Elde var 1. Unutmayalım. 1, 2 daha 3. 1 de elde 4, 46 sonucunu bulduk. 13 ile bir sayıyı topluyoruz ve 44 oluyor. Verilmeyen toplananı bulmak için 44'ten 13'ü çıkaracağız. Hemen işlemi yapalım. 4'ten 3 çıktı 1. 4'ten 1 çıktı 3. 31 cevabını buldum. Hemen verilmeyen toplanan bölümüne yazıyorum. Onluk bozmadan çıkarma işlemleri gayet kolay, hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Sıradaki etkinliklerle devam ediyoruz okullu arkadaşım. 16 ile bir sayıyı toplamışız ve 29 olmuş. Toplamdan yani 29'dan verilen toplananı çıkartacağız. 9'dan 6 çıkarsa 3 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Demek ki verilmeyen toplananımız 13'müş. Bir sayıyla 34'ü toplamışız. 52 olmuş. O zaman ne yapacağız yine? 52'den verilen toplananı yani 34'ü çıkartacağız. 2'den 4 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman yine onluk bozmamız gerekiyor. 5 onluktan 1 onluğu komşuya verirsek burada 4 onluk kalır. Komşuda 2 birliğimiz vardı. 10 birlikte yan taraftan gelince 12 birliğimiz oldu. 12'den 4 çıkınca 8 kalır. Kalan 4 onluktan da 3 onluğu çıkartırsak 1 onluk kalır ve cevabımın 18 olduğunu buldum. Verilen toplananım 41. 41'i bir sayıyla topluyoruz ve 56 sonucunu buluyoruz. Toplam olan 56'dan verilen toplananı yani 41'i çıkaracağız. 6'dan 1 çıktı 5, 5'ten 4 çıktı 1. Demek ki buradaki toplanan 15'miş. Son etkinliğimize geçtik okullu arkadaşım. Bir sayıyla 55'i topluyoruz ve 83 oluyor. O zaman ne yapacağız? 83'ten 55'i çıkararak verilmeyen toplananı bulacağız. 3'ten 5 çıkmaz. Yine onluk bozmamız gerekiyor. 8'den 1 onluğu komşuya veriyoruz. Burada 7 onluğumuz kalıyor. 3 birliğe 10 birlik daha eklediğimizde 13 birlik oluyor. 13'ten 5 çıkarsa 8. Kalan 7 onluktan da 5 onluğu çıkartırsak 2 onluk kalır. Cevabımız 28. Birler basamağına 8'i yazıyorum. Onlar basamağına da 2'yi yazarak etkinliğimi bitiriyorum. Sıra sende okullu arkadaşım. Ekranda gördüğün işlemde verilmeyen toplananı bul ve videonun altında bana yorum olarak yaz okullu arkadaşım. Teşekkürler okullu arkadaşım. Verilmeyen toplanan videosunu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak okullu arkadaşım.